Gerçi Erman'ın ve benim çocukluğumuzdan ve gençliğimizden çok alışık olduğu bir durum bu. Ben çok küçük yaşlarda atçılık ve binicilik sporuna gönül verdim. Özellikle kuplu beygir dalında pek çok kupa ve madalyonum vardır.
Çok doğru söylüyor hanımım. Ben de bir 30 kilo verseydim babam beni jokey yapacaktı. Ama olmadı işte yani, veremedik. Sonra da boy uzadı haliyle. Olmadı yani.
Erman, sen nasıl lise ve üniversitedeyken okulun basket takımının takım kaptanlığına seçilmiştin? Ondan birden boya gidiverdin.
Evet doğru söylüyor, araştırabilirler.
Aa, ama hiç elinizi değdirmiyorsunuz filcanlara. Lütfen, bunlar soğuduğu zaman hiçbir işe yaramaz. Espresso sıcak içilir lütfen.
Ben evet. Bir daha bir tadına
Bunlara bir şey olursa seni komaya sokarım, haberin olsun, komaya.
yeterince dikkat <laughs> ediyorum Erman Bey, merak etme.
Lokum yok muydu yanına?
Yok da Erman.
Anne! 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 Hayır, hayır, hayır. Düştü. Ay,
Ay abiye hanım.
abi hanım kırılmadı, kırılmadı. Yemin ederim, yemin ederim,
Erman! Erman! Erman!
yemin ederim kırılmadı abiye hanım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, hanımın fenalar. Birden, pardon, pardon, özür.
Erman fincanı ver bana.
Sakin ol hayatım, sakin ol.
Burada, burada.
Tamam, bozulmadı, bozulmadı.
Erman.
Yani bu da bizim 16 yıllık takımımız olduğu için yani abim çok dikkatlidir bu durumlarda. Biz de nostaljiye çok önem veriyoruz hayatım.
Yok.
Gerçekten nostalji bizim hayatımızın en büyük bir parçası ve buna zamanında çok büyük meblağlar ödemiştik. Gerçekten sizden değerli değil. Sonuçta her şey işin bir şakası.
Evet.
Ya ben hiç uzatmayın, almayayım yani, hassasiyetinize çok güveniyoruz. Biz de ailecek, o yüzden yani orada kalsa da <laughs> bizim için aynı hissi uyandırıyor yani <laughs> gerçekten.
Peki. Peki. Affedersiniz.
İnanın bize komşu bizim için bir ana baba gibidir yani, öyle değil mi?
Ana baba da neleri ana baba da. Sen niye anne diye bir de bağırıp geliyorsun?
Bir de annenin sesi, su ver bakayım annene.
Ne kadar güzel insanın evlat doğurması gerçekten çok güzel bir şey. Anne anne benim kulaklarımda çınlıyor o sesler. O anne deyişinin güzelliği, mutluluğu beni. Bakın yani libidomu.
Ben de hanımımın suyundan içeyim.
Evet, bu gerilim dolu dakikalardan sonra bu espresso da bitti.
Birer tane daha içer miyiz?
Yok, fazlası bende çırpıntı yapıyor abiciğim.
Ay senin de mi libidonu düşürtüyor espresso?
Evet.
Benim düşürtmüyor. Benim bir temizlikçim var, onunkisini düşürtüyor. Ben sürekli spor yaptığım için sağlıklıyım. Yani yoga, pilates, aerobik hepsi var bende.
Ya Seval kız ya, sen şu güzel bir dizin vardı ya. Böyle hani entrikalı mentrikalı, o teyze kızına bakıyor, amca oğlu falan, böyle kumpas mumpas bir şey vardı. Hangi kanaldaydı o dizi?
Ha, 5. kanaldaydı Odunum.
Aç da seyredelim kız o zaman şu diziyi böyle güzel güzel bakalım neymiş.
Benim ben o elini ayağını kırarım. O ayağını indir oradan nimet olasın.
<laughs> Erman, Erman lütfen. Ay Erman hiç televizyondan haz etmediği için, biz hiç televizyon açmadığımız için <laughs> Erman televizyon konusunda sinirleniyor. O yüzden bence biz... Erman,
<clears throat> İyiyim abiye ben. Devam et lütfen.
bence biz bu akşam hiç televizyon seyretmeyelim.
Abiye Hanım ne seyredeceğiz peki?
Hiçbir şey. Çünkü biz zaten Erman'la haberler, belgeseller, kültür sanat programları ve Ali Kırçal'ın siyaset merdanesi dışında bir program açmıyoruz. Ayrıca bilinçli, mükemmel, çağdaş ebeveynler olarak da çocuklarımızı televizyondan uzak tutmak için büyük özen göstertiyoruz.
Evet, gerçekten öyle. İzleyecek zaten bir şey bulamıyorum ben. O yüzden ayaklarımızı indirelim istiyorsanız.
Ay abi siz rahatsız mısınız ya Allah aşkına? Televizyon seyretmeden evde vakit geçer mi?
Ya biz şimdi televizyon <laughs> seyretmeyeceğiz de uyuyana kadar böyle birbirimize bön bön bakacak mıyız ya? <laughs> Böyle olur mu böyle bir şey?
Ha, ben bu odunun meymenetsiz suratını göreceğimi evde duvara bakarım daha iyi.
Lan! Lan! Ne biçim konuşuyorsun kız sen benimle komşuların yanında ha? Köpek! Lan köpek! Ne biçim konuşuyorsun lan?
Bak ama ağzını eğiyorum. Bak insanlar içinde köpekli mi kıyıyor. O da bizim karımın taklitini yapıyor. Bak kendinize gelin. Siz neyin peşindesiniz oğlum? Bak dinlemem ben onları.
Çok güzel Gökhan, çok güzel. Bravo, bravo. Bravo, böyle el alemin önünde bana karşı sesini yükselt. Beni ez. Sonra komşularımız da bizi kötü ve çağ dışı insanlar olarak bilsinler. Çok güzel.
Erman Hanım özür dilerim yani böyle kendimi kaybetmiş gibi görünüyorum ama özür dileyeceğim.
Benden değil, hanımından özür dile. Hanımından özür dile.
Dur bağırma, beni stres
Hanımından özür dile.
Gökhan.
etme. Ben bağırıyorum ama bağıranda mı?
Hanımından özür dile, benden değil.
Bağırtanda mı suç?
Bağırma, bağırma, bağırma.
Beni sinirlendirme. Kendine gel. İnsan ol, insanca davran.
Gökhan bağırma.
Bundan sonra insanca davran bana lütfen. İnsan ol.
Dostlar, dostlar!
İnsan ol.
Lütfen biraz sakin olalım. Lütfen. Bakın hayatta televizyon her şeyin çözümü değildir. Hayatta akşamları televizyon seyretmekten başka şeyler de vardır. Beraber hoşça vakit geçirebileceğimiz, gülüp eğlenebileceğimiz çok güzel aktivasyonlar, animasyonlar da vardır.
Animasyon ne mesela? Ne mesela animasyon?
Ne mesela? Tabu mesela.
Tabu benim damak zevkime göre değil.
Erman. Melodiden aldım bunu yayın öncesi. Çağdaş bir oyun. Çok modern.
Okumalık mı?
Kumarlık. Haydi hep beraber o zaman tabu oynayalım.
Evet, kurallarımız çok basit. Öncelikle iki gruba ayrılıyoruz.
Bu gruplar birer kart seçiyorlar. Bu karttaki 5 tabu kelimesini kullanmadan o üstteki kelimeyi anlatmaya çalışacağız.
Tabii ki bacım, öncelikle üstteki kelimeyi anlatmayla bol bol vaktimiz yok. Bir dakika süremiz var, onu da şu kum saatine bakarak görebiliriz.
İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
Bu böyle ağzını geydire geydire anlattı mı ben hiçbir şey anlamadım. Aferin kızım, çok güzel prensesim.
O zaman benim bir size önergem olacak. Yani eğer şeyse bunun bir adını koymakta yarar var diye düşünüyorum Erman'cığım.
Koyalım, koyalım bir kilo baklavasına.
Ay adı abi olabilir mi?
Baklavadan daha çok şey olsa diyorum yani biz hani böyle bir ay belki hani birbirimizden böyle uzak kalabilsak.
Ha, madde koyacağız. İsim dedi adını koyalım.
Ha, o anlamda diyor sen yani.
Yani bu oyunu kazanan kaybedenden yani bir aylık bir zaman dilese diyorum. Ne diyorsunuz?
Ne gibi yani? Hani bir aylık bir zaman mesela diyorum ki bir kilo baklavası olsun daha güzel. Hani çok masrafa da girmez. Halı saha maçı gibi düşünelim. Erkek olarak.
Gökhan'ın dediği ne? Bir aylık bir zaman.
Yani böyle hani birbirimize zaman tanısak, öyle hani kapı komşuluğundan bir rahatlasak, hani böyle bir evimizde zaman geçirebilsek anlamında diyorum yani.
Ha, kimse kimseye gelmiyor.
Gelmese anlamında.
Ha, bir ay kazanan kaybedene mi gitmiyor, ne oluyor?
Tamam ben sizi anladım. Bir ay şey yapmıyorlar tamam mı? Bir ay ceza koyuyorlar bize. Tamam okey, okey, okey.
Kaybedersek bir ay bizimle görüşmüyorlar.
Okey. Var mı şey? Bozuk para var mı üzerinde?
Erman hiç bozuk paramız oldu mu?
Dur dur.
Hep bizim büyük büyük tüm paralar, bütün paralar.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok Allah'a şükür.
<laughs> Evet.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Tura.
Hı.
Bakın yazı.
Biz başlıyoruz.
Önce biz başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Abim iyi dinledin değil mi yavrum?
Dinledim.
Hazırız hadi.
Şimdi anlatıyor muyum?
Oğlum şike yapma sakın.
Biz bu eve taşındığımız vakit hani annemler sen sinirlendin, biz Amerikalı mıyız?
Evet.
Üç katlı evde oturur mu dedin?
Kum bitiyor, kum bitiyor, kum bitiyor. Hanedan kum.
Erman başaracağımıza inandığım için şu an çok mutluyum. Kızım git şuna tuz koy.
Aa, abi hanım olmaz.
Abi yani olmaz, haksızlık.
Ama
Hayır, olmaz.
Olmaz.
o zaman bir dakika.
Sayın Gökhan Bey, biz bunu ilk defa oynuyoruz. Onu da izah ettik dedik ki yani. Bu hayvanı da ilk defa görüyoruz bak.
Annemler bu evi bize verdiler ya.
Verdiler.
Taşındılar. Merdivenden düştün ya. Tamam burada işte burada. Ay başaracağımız.
Ne hala?
Lahana lahana Allah belamı ver. Canım benim, canım benim lahana. Evet devam edelim
Ne?
Erman merdivandan düştü de ben lahanayı tavada haşladım.
öbürüne.
Burasına koydum dirseğine.
Gerçekten buldum.
Devam, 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 devam.
Bakabilir miyim ona bir abi hanım?
Baksın ver baksın.
Lahana.
Öbür kağıda geç, öbür kağıda geç.
La.
Oku, oku, oku.
Aldım.
Evet, evet.
Evet, bunu anlatıyorum. Erman, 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 Erman. Vallahi başaracağız. Erman.
Erman!
Erman.
Evet, hayatım.
Neremi nereme okşuyorsun? Ben diyorum Erman seni alıp.
Böğrünü, böğrüne koyuyorsun. Böğürmek, böğrüm, börüyorum.
Allah.
Allah belamı veriyor.
Erman. Buyurmek.
Böğürmek mi?
Buyurmek.
Bildi mi? Bildi mi?
Buyurmek.
Allah bildi.
Erman. Erman. Erman.
Bravo, bravo, bravo.
Erman. Hakemim, ben hakem olarak buradayım.
Evet.
Ben çeviriyorum.
Tamam.
Başla.
Sakin ol lütfen, sakin. Dinliyorum.
Dedin ki o yapma böyle dedin. Hani ben böyle... Hani kafamı koymuştum. Burası niye ıslak dedin. Bu yastık niye ıslak dedin.
Arkadaşlar.
Çünkü şey yaptın sen.
Aa, hatırladın mı?
Ha, anladım, su var, su mu döktün?
Yastık.
Hayır.
Hayır.
Ben ne?
Hatırladın mı? Canım sıkılmıştı, canım sıkılmıştı.
Canı sıkıldı.
Taşınmak istiyorum dedim.
Gözyaşı, gözyaşı, gözyaşı.
Evet, gözyaşı, gözyaşı, gözyaşı.
Bak, bak, bak elim nerede? Elim nerede? Kum bitti diyorum. 10 dakikaya kadar.
Erman Bey ama siz biraz bu konuda biraz haksızlık
Ama Erman Bey biraz önce de sizin kumunuz bitmişti.
Arkadaş niye sinir yap?
ediyorsunuz.
Tamam oynamıyorum ya.
Ya mızıkçılık edinerek olmaz yani.
Hayır biz de oynamıyoruz Gökhan, oynamıyoruz.
Tamam, tamam devam.
O zaman Erman Bey sizde sıra, lütfen siz anlatın mızık.
Oynamasınlar.
Devam biz her türlü biliriz ya.
Tamam, o zaman 1-0 siz
Oynamasınlar.
Ben de oynamıyorum.
öndesiniz yani.
Sadece çirkeflikle mücadele edebilen bir insan olmadığım için.
Ya ben katiyen kavgaya karşıyım.
Çirkeflikle mücadele edebilen bir insan değilim. O yüzden ben de oynamıyorum.
Abiyeciğim,
Oynamıyoruz.
Erman hadi.
ben mi anlatıyorum?
Evet.
Çeviriyorum. Çevirdim.
Hayatım ben şimdi mesela dedim ki bazen şey yapıyoruz ya hani birbirimize karşı. Oradan diyorum. Ben ne diyorum mesela geldiğim zaman? Ben ona diyorum. Ne diyorum? Ne diyorum?
Günaydın.
Gözdağı vermek. Abi kekirge. Kekirge gibi ne olur? Hani şarkısı da var. Tak tak takırdama.
Takırdama, cırt cırt cırtındama.
Kılıcıyla geliyor böyle.
Falconetti.
Yok lan.
Kılınç.
Demokrat bir adam var kapalı. Hani orada var ya. Hop hop hop. Allah senin belanı vermesin ya. Kızım zıp zıp zıplama demek anlamında yani. Sen ne yapıyorsun? Kimden anladın? Ne beyni mi durdu ya?
Ya gerçekten burası böyle sahne gibi biraz...
Kum saatini çevirelim.
<clears throat> Evet, evet. İnsanlar evine gelirler, böyle taciz ederler, istenmeyen kişiler gelir.
Kastetmek.
Bir dakika bir ne oluyor? Bir şey oluyor. Hayır, hayır olmaz.
Olmaz, olmaz.
Ağzıma kaçtı.
Hayır bir dakika, bir dakika.
Ağzıma, tamam, diğerine geçiyorum.
Olmaz, olmaz. Bir dakika.
Diğerine geçiyorum. Diğerine ağzıma kaçtı dedim hayatım, hani böyle şey var.
Bir dakika. Bir dakika diyorum ya. Biz bu evde yalana karşıyız.
Sürem doluyor ya, benim sürem biter ya.
Yeter ya bir ama anlatmam gerekiyor.
Elinde bana
Kara pasan olabilir mi? Sıkıntı dedin ya.
kayıtlar da var hatta.
Şimdi bakıyorum.
Yaparsak gösteririm ben.
Şimdi ama siz deminden beri bu konularda biraz
Ne?
Tamam devam edelim.
böyle işte cazgırlı yapıyorsunuz, onu lütfen
Bir saniye ne?
Çevirelim devam edelim.
Evet.
devam, evet. Hani
Ama o yazıyı ben bir göreyim.
onun devamı
Vallahi
Üzüntü, üzüntülü, canı sıkılır.
ama öyle böyle hani insan böyle boşlukta olur, içinde boşluktaki şeyi yaşam bilmem neli bakış.
Evet, depresyon. Gam, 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 gam.
Gam, gam, gam dedi gam.
Kum bitti bak. Kum bitti dedim size.
Ama yeter ya, yemin ederim burada bir haksızlık var, yeter ya.
Oturun. Oturun çok şov yapmayalım. Oturun oturun.
Bıktım yemin.
Kaç kaç oğlum bak bakayım bir. Kaç?
2-0.
Bayağı biz bir öndeyiz canım. Ben anlatıyorum. Erman şeyde oluyor da böyle böyle yapılıyor. Aa, çok yüksek puanlar alıyor.
Olmaz.
Hani biz pikniğe gittiydik.
Evet.
Orada mangal yaptıydık.
Evet.
Güzelce pişirdik.
Evet. Gramofon. Biz kazandık bak geldi geldi üçü geldi. <laughs> Bravo. Gurur duyuyorum seninle. Samimi söylüyorum.
Ben benimle onur duyuyorum.
Ne olduk durduk mu? Haydi devam ediyoruz. Niye duruyoruz? 3-0. Abiciğim mesela gittik biz şeye, yukarıdan giden nedir?
Da
Elektriklidir. Elektrikli nedir?
elektrikli olarak uçan balon olabilir mi?
Elektrikli başka ne vardır? Binersin iki kişilik yürürsün gidersin.
Elektrik tost makinesi var, elektrikli süpürge var.
Erman Bey, binmek dediniz, lütfen geç.
Teleferiği de bilmiyorsan ben ne yapabilirim? Bak bak.
Doğalgazı niye alıyoruz o zaman yurt dışından?
Bizim oğlumuz nedir?
Sünnetli.
Olmaz. Mesela neden böyle bir saç yaptı? Yenilikçi, modern.
Kara yağız olabilir mi?
Bak ben bunları sana yedireceğim. Bunları gitsinler. O ağzını geberek konuşuyor. Ne oluyor bize karşı? Haylazı da bilme.
Haylaz.
Lütfen. Kalk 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 sen kalk sen.
Evet, seçtik. Seval beni dinle lütfen. Hayatım böyle hani hava güzelleşir. Hani bir yere gidersin. Nereye gitmek ister canım?
Ay
Pikniği, pikniği,
Ne?
kanlıca ben çok seviyorum.
Piknik değil.
tatil, tatil, tatil.
Başka, bak, ben tatile gitmek ister. Orada ilk aklına gelen şeydir. Ne yapmak istersin? Nereye?
Denize girmek, güneşlenirsin.
Güneşlenince ne yaparsın?
Yanarsın.
Yanmadan önce ne yaparsın?
Kum bitti, diş
Söyledim kulaç diye.
Ya
Kum bitti.
macunu sürer. Ben bile anladım. Ne olur denize girmeden önce diş macunu sürünürsün ki güneşten korun diye.
Lütfen bazı şeylere ulaş.
yeter ya.
Kaç kaç?
Ha, 5-0.
5-0.
Aferin, aferin. <laughs> İddiayı kazanıyoruz. Hadi bakayım. Anlat karıcığım.
Ben Allah'ın sana bir neysiyim?
Lütfu.
Lütfu. Şimdi Lütfu erkek ismi. Lütfu'yu geç. Lütfu değil.
Lütfu yok. Meleği.
Meleği, o da doğru. O da doğru meleği.
Hı hı. Lütfu gibi.
Onun şeysi keş manada oluyorlar.
Müftü.
Keş anlamlı, keş anlamlı. Lütfu'nun keş anlamlısı.
Lütfu keş.
Değil Erman, para veriyorsun.
Tango keş.
Sen bana baktığın zaman benim için ne görüyorsun?
Aa, vermek yok.
Abi.
Vermek, vermek. Abiye Hanım olmaz.
Vermek dediniz abi hanım, diğerine geçin.
Ya.
Nasıl vermek yok ya?
Ya kurban olayım oku diyorum. 4 tane harf var burada.
Vermek yok diyor.
4 tane. Oku.
Allah ben sana bir armağanı değil miyim Erman?
Ben bir oyun oynarken çok disiplinliyimdir ve sinirim bu yüzdendir.
Bak oraya bak. Bakıyorum.
Son bir aydır çok sıkıldık ya. Sıkıldığımız zaman, insan sıkıldığı zaman insana ne olur?
Evet, evet.
Böyle hani sen geçen gün söylüyordun ya, bir şey çıkar.
Hastalık ve
Hani böyle alerji gibi çıkar.
depresyona girer böyle, alerji gibi çıkar böyle, böyle hani, şey dur onun adı dur onun adı aklıma gelecek Seval dur.
Bir şey çıkar. Ha, onun adı ne? Onun adı ne? Onun adı ne? Kırmızı, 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 kırmızı olur.
Sivilce gibi hasta kızamık gibi değil, üzüntüden şey olur.
Böyle üzüntüden. Üzüntüden.
Ama üzüntüden olan şey
Hayır, arpacık değil. Sen geçen gün söylemiştin, hatırlamıyorsun.
ben hani vücudumda böyle pişik gibi bir şey mi pişik?
Hani geçen gün, ay bu yaşta pişik olur mu?
Bende pişik olmaz.
Hayır, ben de söylemiştim.
Hani böyle
Bitti, bitti, bitti.
Neredeyse.
zona
Bitti. Süren
Kurdeşen ya, kurdeşen, kurdeşen.
tam zona. Ay.
bitti.
Sevalcığım.
Kurdeşen Gökhan ya.
Beyim anlatıyor.
Evet, bu bir oyuncu. Bunu geçiyorum. Bu kim lan bu? Hugh Grant kim? Hemen geçiyorum. Hani biz bir şeye ümit veriyoruz. Diyoruz ki yani bir şey gelse de olsa da bir şey kazansak da yani. Hani bir şey olsa da diyoruz alıyoruz. Hani güvercin var amnemi. 6 tane rakamı var bunun.
Tek taş.
Amnemin de güvercin var. Bilelim.
Erman lütfen siyasal olaylara girmeyelim burada. Lütfen.
Abiyeciğim bilmen lazım. Bak kum bitiyor hemen. Vurduğu zaman...
Havaya fırlatılıyor barış için.
Hayır ona bir şey vuruyor. Vurduğu zaman biz kazanıyoruz ya gidip tekrar paramızı geri alıyoruz.
Futbol mu diyorsun?
Kum bitiyor. Mesela ne olabilir başka?
Kaporti, kaporti, amorti.
Ne? Hayır.
Amorti! Amorti!
Erman Bey.
Allah seni bildiğini!
Ama kopya çektiniz Erman Bey.
Amorti! Biz kazandık!
Ama hayır, hayır.
Biz kazandık!
Hayır, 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 hayır.
Hayır! Ağzımı açtıysam Allah belamı versin benim.
Ben gördüm.
Vallahi demedim.
Erman Bey, ben gördüm.
Vallahi demedim. Vallahi demedim.
Gördüm Erman Bey.
Sadece amo, amo dedim. Amo, amo. Yok, amo dedim.
Erman bırak, bırak Erman.
Ahmet demek yani amo. Amo.
Değil, değil.
Amo dedim. Ahmet demek. Ahmet'in kısası amo.
Erman bırak. Herkesin seviyesine inecek halimiz yok.
Biz kazandık ya neden? Biz ne dersek o olacak şimdi. İnsan şey oluyor be. Vallahi rahatladım ha.
Gerçekten başarı gibi yok hayatta gerçekten.
Kazanınca. İnşallah kazanırsak. Şunlar değişirse.
Ben hayatta bir kere yenildiğimi bilmem.
Aa, saate bakın kaç olmuş. E hadi o zaman biz de her gece yaptığımız gibi odalarımıza kaçılıp uyumadan önce birer kitap okuyalım.
Yani.
Ay abi hanım, bu diziden sonra bir dizi daha vardı. Keşke onu da seyretseydim.
Plazma yok muydu? Erman sorsana onların evinde.
Gökhan'cığım sizin evde plazma yok muydu? Gayet şıktı bir plazma vardı evde.
Ki Erman'ım bizim plazmamız var sizinkinden böyle daha görkemli, daha böyle güzel, hoş görünen bir şey de dün bozuldu plazmamız. Bugün servise bıraktık. İnşallah işte sabah 5, 6, 7'ye kadar yani program hoşumuza gidene kadar seyredeceğiz işi.
Ne kadar güzel plazmaları vardı halbuki ki. Oysa ki değil mi? Çok güzeldi plazmalarınız.
Ay dün gece Gökhan yine beni döverken <laughs> kafama vazo fırlattı. Ben kafamı eğince de vazo plazmaya çarptı.
Aa, sizde aile şiddet de mi var?
Ay, bizde her şey var. Biz şiddete bayılı ailecek en sevdiğim şey şiddet.
Ben yani günde 3-5 kez Seval'i dövmezsem inanın gözüme uyku girmiyor biliyor musunuz abi hanım? Yani rahatsız oluyorum bir anda öyle.
Erman, aile içi şiddet olması ne kadar çirkin bir şey değil mi?
Biz kesinlikle kuzu ailesi olarak şiddete karşıyız değil mi çocuklar? Evet.
Evet.
Sağ ol.
Kesinlikle katılıyorum Erman'ım ama yani bunlar arada sırada böyle bir sopa istiyorlar biliyorsun. Hatta bunların bu kalın kafalarına girmesi için bazen böyle bir hırpalamak, bir itiş kakış gerekiyor yani evde.
Ayısın Gökhan.
Evet, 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 evet ayıp ama önce insanım. Yani sen benimle komşuların yanında nasıl konuşuyorsun böyle ha? Nasıl konuşuyorsun böyle lan? Lan! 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 Lan bana gene kafanı mı kırdıracaksın burada lan? Ne?
Ay sen ne kadar davar, ne kadar beyinsiz, ne kadar öküz bir adammışsın Gökhan. Seninle evlendiğim için kendimden tiksiniyorum.
Ya konuşma lan şimdi. Lan gene burada dövdüreceğim kendini bana. Çıptıracaksın dalağını. Diyorum gel lan buraya. Gel diyorum. Lan! Affedersiniz bu arada. Yarın aynı saatte aynı yerde tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Seval gel! Lan!
Şu anda var ya, reyting ölçme cihazlarını orta yerinden çatlatmış durumdayız arkadaşlar.
Hey be! Bu ne be? Bu ne be?
Abiye kuzunun benden nasıl korktuğunu gördün mü?
Ya görmez miyim? Erman Kuzu nasıl panikledi öyle. He, ne böyle sahtekar sahtekar hareketler falan böyle.
<laughs> Bence bu gece kuzulara hayatının dersini verdik aşkım.
<laughs> Kesinlikle bir tanem. Hadi bakalım bundan sonra sıkıysa çalsınlar kapıyı, sıkıysa.
Gökhan'cığım böyle sıkıysa filan. Lütfen aşkım, oyun bitti. Lütfen hayatım.
Çok özür dilerim, çok haklısın. Ben hani olayın böyle heyecanıyla biraz kaptırdım, kaybettim. Çok haklısın. Bizim belgesel başlıyor, hadi seyredelim. Hani deniz aslanlarının ergenlik döneminde yaşadıkları bunalımı anlatıyordu. Hangi kanaldaydı bu ya?
Aa, annemler arıyor.
Ha.
Alo anneciğim. Ay dur ağlama, ne oldu ya? Ay, az önceki canlı yayında biz mi vardık? Ya anneciğim bizim ne işimiz olur Gökhan'la canlı yayında? Olur mu öyle şey? Biz az önce komşulardaydık Gökhan'la beraber. Hayır hayır, sen bizi başkalarıyla karıştırmışsındır. Bizim Gökhan'la televizyonda ne işimiz olur Allah aşkına? Ha?
Yeter ya. Yeter ya. Of.
Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver. Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım.